Değerli kardeşlerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tam da mevsimi olan kestanenin kebap yapılışını sizlere paylaşmak istiyorum. Çocukluğumuzda kalan artık soba üzerleri maalesef şu anda kaloriferler yerini aldı. Ben de size ocakta, tavada nasıl yapıldığını paylaşmak istedim. Kestaneleri böyle hazırladım. Birkaç tane de ayırdım size göstereyim diye. Şurasını şöyle kesiyoruz ucunu. Şöyle de tekrardan göstereyim. Şurasını kesiyoruz. Dikkat edelim elimizi de yaralamadan keselim. Şu kısmını şöyle. Bunların hepsini bu şekilde hazırlayalım. Bunları kesmeden koyarsak ateşe patlar arkadaşlar. İyi bir ses çıkar ki korkutur hepimizi. Elimize de dikkat edelim tabi. Bu şekilde bitirdim. Şöyle de bir tavam var. Ocağımıza alalım bunu. Tavamı ocağıma aldım. Altını yaktım. Güzelce de böyle koydum. Bunun kerameti şöyle bir kapak, herhangi bir olursa olsun fark etmez. Cam, normal, çelik. Böyle kapağını da örtelim. Altını biraz kısarsak daha iyi olur, ben size söyleyeyim. Şu anda çok yüksek ateşte. Hafif böyle tam yarıma almıyorum. Şöyle dinlenerek pişsin. Pişmeye bırakalım. Tekrardan kontrol ettiğim bölümleri de size paylaşırım. 5 dakika geçti. Şimdi size göstereyim. Bakın hafif terleme yapmış. Şöyle de bir çevireyim. Biraz biraz da olmaya başladı. Çevirelim şimdi hepsini tekrardan. O bölümlerini de koyalım. Bakın o nasıl oluyor? Harika değil mi? Ters düz edeceğiz. Diğer tarafları da pişsin diye. Kısık ateşte dememin sebebin içine çeke çeke pişmesi daha güzel oluyor çünkü.
Evet kardeşlerim, kebabımızın son hali bu. Pişmiş bulunuyor. Toplam 10-15 dakikada inanın kısık ateşte yavaş yavaş pişti. Biz çayımızı da koyduk. Afiyetle yiyeceğiz inşallah. Sizlere de tavsiyem bu. İnanın içini çeke çeke pişti. Kısık ateşte yaptığımız için. Şimdi servisimize geçelim. Evet arkadaşlar. İnanın çok güzel oldu. Lokum gibi de pişti. Sizlere de tavsiye ediyorum bu şekilde yaparsanız bakın ya. Yemin ederim sokaktakilerden eskideki sobaların üzerinde yaptığımızda hiçbir farkı yok. Bilmeyenler için aklıma düştü, paylaşayım dedim sizlerle de. İnşallah sizler de denersiniz. Evet değerli kardeşlerim, bugünkü videomun da sonuna geldim. Eğer ki videomu beğenip desteklerseniz, kanalıma da desteklerseniz çok mutlu olurum. Yapacakları şimdiden afiyet olsun, nasip olsun diyeyim. Kendimce ben de bildiklerimi sizlerle paylaşmak için bir şeyler yapmaya çalışıyorum. İnşallah memnun ederim sizleri de. Benim de kanalıma destek olarak sizler de beni mutlu edersiniz. Çok sevinirim. Şimdiden Allah'a emanet olun. Hoşça kalınız diyorum.